Jerez pistinde gerçekleştirilecek Endülüs Grand Prix'si öncesinde yapılan sıralama turlarında pole pozisyonu Petronas Yamaha sürücüsü Fabio Quartararo'nun oldu. Sıralama turlarının ilk seansında bir otuz yedi üç yüz elli beşlik bir tur kaydeden Tech üç K T M sürücüsü Miguel Oliveira ve sıfır nokta yüz elli yedi saniye geride kalan Franco Morbidelli ikinci seansa kalmayı başardılar. İkinci seanstaki ilk turların ardından fabrika Yamaha sürücüsü Maverick Vinales bir otuz yedi yüz iki ile ilk sırada yer alıyordu. Francesco Bagnaia ikinci, Quartararo üçüncüydü. Son turlarda bir otuz yedi binde yedilik bir tur atmayı başaran Quartararo geçen haftaki gibi yine pole pozisyonunu almayı başardı. Son turunda pole için yeterli turu atan ancak pist sınırlarını aştığı için turu silinen Vinales binde doksan beş saniye geride ikinci. Pramac Ducati sürücüsü Bagnaia sıfır nokta yüz altmış dokuz saniye geride üçüncü oldu. Valentino Rossi'nin dördüncü olduğu sıralama turlarında Oliveira beşinci olarak harika bir performans gösterdi. Morbidelli altıncı sırada kendisine yer bulurken ilk onu Jack Miller, Takaaki Nakagami, Brad Binder ve Joan Mir tamamladı. Repsol Honda sürücülerinden Alex Marquez ilk seansın son anlarında kaza yaparak on dokuzuncu sırada kaldı. Marc Marquez üçüncü antrenman seansında piste çıkmasına ve sıralama turlarında kendisini denemesine rağmen yarıştan çekilme kararı aldı. Son dünya şampiyonu geçen hafta sonu Jerez'deki İspanya Grand Prix'sinde ağır bir kaza geçirdi ve sonuç olarak sağ kolundaki humerus kemiğini kırdı. Salı günü Barcelona'da ameliyat edildi ve bu hafta sonu Jerez'deki ikinci yarışı kaçırması bekleniyordu. Hatta Marquez'in Honda personeli bile garajı toplayarak ülkeden ayrıldı. Ancak Marquez bu hafta sonu binmek için Jerez'e döndü ve Perşembe günü doktorlar tarafından yarışmasına izin verildi. Marquez Cuma günü önlem olarak piste çıkmadı ancak cumartesi günkü üçüncü seansta piste çıktı. on sekiz tur tamamlayan Marquez seansı on dokuzuncu sırada tamamladı ve en hızlı derecenin bir nokta iki saniye gerisinde kaldı. Marquez sıralama turlarında tekrar piste çıktı ancak piste çıktıktan kısa bir süre sonra garaja gelerek seansa veda etti. Honda Marquez'in bu hafta sonunun kalan kısmında yer almayacağını doğruladı. Yani Marquez kariyerinde ilk kez bir MotoGP yarışına yer almayacak. Bu son derece önemli bir karar çünkü iki bin yirmi sezonu normalden daha kısa sürecek.